Merhabalar sevgili teraziler. Efendim hepinize hayırlı, uğurlu, güzel bir Mayıs ayı diliyorum. Mayıs ayını konuşuyoruz. 2021'in Mayıs ayını. Şimdi hatırlarsanız yılbaşından itibaren hep çok ama çok şanslı olduğunuzu, tabii ki çok şanslısınız derken yani her gün her ay aynı şekilde gezegenler böyle bir durağan halinde olup da aynı şeyleri maalesef iletmiyorlar bize. Şimdi burada köklü değişiklikler ayı olarak şey yaptım ben. Böyle koydum bu ayın adresi köklü değişiklik. İster istemez değişiklikler. Değerli dostlarım, isteseniz de istemeseniz de istemeyerek de veya daha önceden düşündüğünüz bir şey de olabilir. Bunun sebebi şimdi şansların az bir şey düşük olmasının sebebi Jüpiter'in ayın 14'ünde efendim Balık burcuna geçişi. Şimdi Balık burcuna geçtiği zaman da size karşı olan, size karşı efendim savaş halinde olan Mars'la birlikte olup size karşı durabilirler. Biraz size karşı sert davranacaklar, ters davranacaklar. Yani bu ay sizi sevmeyecekler ama yine de Jüpiter size olumlu güzel haberler getirebilir. Sizin veya bir yakınınızın anne, baba, kardeşler, böyle bu tip yakın akrabaların sağlığıyla ilgili bir sağlık sorunundan kurtulduğu haberi. Böyle bir haber getirebilir bu Jüpiter size. Efendim şimdi bir de Jüpiter'in yine yapacağı güzel bir şey, eskiden yaşamış olduğunuz ve sizi rahatsız etmiş, rahatsız olduğunuz konulardan artık bir son veriyor bu konulara. Öyle bir fırsat veriyor ki size bir daha bu şeylere siz asla dönmüyorsunuz. Burada 26'sında bir ay tutulması var. Bu da 3. evinizde. Efendim Yay burcunda olacak. Size asla olumsuz bir şekilde etki etmeyecek. Şimdi etki etmeyecek ve de şöyle bir şey, bazı değişikliklere neden olacak önümüzdeki haftalarda. Haftalar, epey haftalar yani. Şöyle diyeyim ki size 3-4 hafta, 5 hafta böyle bir değişiklik olabilir hayatınızda. Yeni ilgi alanları, yeni düşünceler, yeni efendim Zihninizde yeni kurduğunuz bir şeyler, belki bir seyahat, bir yol, bir yerden bir yere göç etme veya efendim daha eğlenceli bir yere gitmek istiyorum, daha mutlu olmak istiyorum, artık sıkıldım gibi bir durumdaysanız böyle bir yollar da açık. İşlerinizle ilgili iş arayan bir teraziyseniz şayet efendim, çok güzel işle ilgili çok güzel haberler var. Yepyeni bir iş bulabilme imkanınız var. Yepyeni bir okul, istediğiniz, yani sizin istediğiniz okul olacak bu. Öğrenciyseniz, efendim şimdi belki bir hekimsiniz, belki bir hukuk insanısınız. Bazı seminerlere katılacaksınız ama işte belki online katılacaksınız, belki efendim kalabalık şeylere, yine de sağlığınızla ilgili güzel haberler var ama siz yine de kalabalıklara girmeyin. Burada Mars gezegeni Yengeç burcunda olacak ve burcunuza kare açısı yapacak. Biliyorsunuz kareleri sevmem. Şimdi bu kareler sizi böyle sanki mahcup edecek gibi diyeyim veya zor duruma sokacak gibi bazı sürpriz olaylar önünüze getirebilir. Asla itiraz etmeyin, çok sakin davranın. Sükunetiniz her şeyin üstesinden gelecek. Bakın bunu unutmayın. Bu çok önemli. Efendim şimdi burada başka önemli şeyler. Şimdi bunlar sayfalar dolusu yazı olduğu için onların içinden seçiyorum. Biraz da onun için A'lar, U'lar oluyor. Evet, bu arada tabii efendim Özlem Zeynep saçımla beraber Özlemciğime, en güzel terazi burçlarının en güzel kadınına sevgiler ve öpücükler yolluyorum. Güzel teraziler Venüs'ün etkisinde. Yani şimdi çok güzel etkiler de alıyorlar bu arada şeyden, şu günlerde güzel etkiler alıyorlar boğalardan. Efendim şimdi burada sevgili teraziler, ikinci yarı, ayın ikinci yarısı daha sanki size karşı daha güzel davranıyor, daha iyi davranıyor, öyle diyelim. Daha iyi davranıyor, daha önünüzü açıyor, daha bir aydınlıklık var, daha her şey daha belirgin. Daha rahatsınız yani. Ayın 21'inden itibaren hareket halinde olmak istiyorsunuz. Bir yerlere gitmek, gelmek, seyahatlere çıkmak ya da çıkamamak, çıkmak isteyip de çıkamamak gibi. Dedim ya hani şanslar düşük bazı şeyler ama düşünceler pırıl pırıl, altın değerinde. Düşünceleriniz ve fikirleriniz ve diyaloglarınız, yani o kadar güzel ki diyalog insanlarla. 26'sında ay tutulması 3. evde dedik.
İlerlemenizi sağlayacak. İlerlemenizi ve değiştirmenizi, bir şeyleri artık değiştiriyorum. Ama saçımın rengini, ama evimi, ama eşimi, ama işimi ve önemli maddi değişiklikler. Önemli, güzel. Şimdi belki bir akraba, şimdi akraba diyorum ya, bazen de diyorum ki çok yakın bir dost da olabilir bu. Maddi imkanlar sunuyor size. Yani bir teklifler var. Sizi sevindirecek. Şimdi bu tutulma yine yeni işle ilgili. Yani bu işin sanki böyle şeysi çıkacak. Böyle şablonu çıkacak ortaya. Hani bazen bir işe müracaat ederiz ama şöyle mi böyle mi? İşte şuradan şuraya kadar çalışıyorsun, bu kadar bunu alacaksın, bu kadar çalışırsan şu falan gibi. Yani buna şablon diyelim. Bu şablon artık önünüzde bir şey. <clears throat> Ve güzel değişiklik bu. Bakın bir işiniz varsa değiştiriyorsanız gerçekten güzel bir değişiklik. Şimdi bu çalışacağınız kurumda veya işte iş yerinde veya her neresiyse burası, burada bir kendi içlerinde, kendi bünyelerinde bir kargaşa var. Bu da sizi sıkabilir. Yani yeni iştir, yeni yerdir, ne gerek vardır falan filan. Şimdi Venüs Boğa'dayken size çok güzel davranıyor. Boğa sizin arkadaş burcunuz. Venüs de onun burcu, sizin gezegeniniz, pardon, Boğa'nın gezegeni. Sizi böyle güzelleştiriyor, parlatıyor. <clears throat> Son derece istekli, arzulu, istekli, sevecen, süper. Ama ne zaman ki Venüs efendim İkizler Burcu'na ayın 10'unda seyrine başlayınca çevrenizdeki arkadaş, dost, çevre beğenenler, popülarite, nasıl diyeyim size, beğenilme, hani bir star gibi böyle parlayan bir kişilik. Zaten öyle. Ondan sonra ve sizin böyle sanki modunuz değişiyor. Zihniniz daha parlak, daha güzel düşünceler, daha verimli, böyle gelişmek isteyen bir durum. Özellikle de talebeler için bakın önemli fırsatlar sunuyor bu Mayıs ayı. Bazı kişilerden hoşlanma ihtimali çok büyük bekarlar için. Ondan sonra Belki bir yerlerden bir mesajlar, bir mektup, mesaj, haber, sizi çok beğendiklerine dair. Efendim, güzel. Yani gelecek günler gerçekten çok güzel. Gelelim günlere. Şimdi ilk iki gün 1-2 böyle modunuz düşük, şanslar geri, öyle mi yapsam, böyle mi yapsam, sanki kulaklarınızı tıkamışsınız, hiç kimseyle konuşmak, görüşmek istemez gibi bir moddasınız. Peki, şimdi 3-4 kendinizi ifade etme sanatı yükseliyor hayatınızda. Yani bir sanatçı gibi. Diyelim ki bir sanatçısınız, en güzel şarkıyı siz söylüyorsunuz, en güzel temsili siz yapıyorsunuz, en güzel dizi sizinki tutuyor, bir yazarsınız sizinki okunuyor. Böyle bir durum sevgili teraziler. Teraziler bu işlerde de çok başarılıdır. Sunuculukta, konuşmada bunlar süper. İşlerinizde son derece güzel günler, başarılı, başarı, böyle başarı yolunu açmışsınız, yürüyorsunuz orada. Bakın şayet bir öğrenciyseniz veya çalışan bir teraziyseniz, böyle yollarınız açık. Ay ne güzel, maşallah. Şimdi efendim bazı gezegenler karşı dursa da, bazı kareleriniz olsa da siz yine de sakın geri adım atmayın. Düşüncelerinizi sunun efendim. Sunun, çünkü düşünceleriniz bu ay ilgi görmezse veya hayır olmuyor bu bize göre değil dediler. Siz bir şey söylediniz. Bu daha sonra bir yerine oturacak. Gerçekten de böyle olacak. Ve size çok güzel bir şekilde dönecek efendim bu düşünceleriniz. Yani siz o düşünceyi sunacaksınız, size olmuş bir vaziyette, hayata geçmiş bir vaziyette size geri dönecek belki önümüzdeki aylarda. Saklamayın, düşüncelerinizi söyleyin. Şimdi 9, 7, 8, 9, 10 yine kendinizi biraz geriye çekiyorsunuz, şey yapıyorsunuz. Onun da bazı sizi sıkacak değişiklikler. Özellikle 10-11 Mayıs. Bulunduğunuz konumu korumaya çalışın. Hareket etmeyin. Yani olumsuz günlerde hareketsiz kalmakta yarar var. Yani alıp birkaç tane kitap okumak gibi. İşte alıp elinize iPad'inizi, iPhone'unuzu her neyse veya işte telefonunuzu bakmak, gezmek, dolanmak falan filan. Yani o günleri geçiştirmek açıkçası. Bu çok önemli bir şey. Şimdi belki bir şeylerden vazgeçmek durumunda kalabilirsiniz. Yani isteseniz de istemeseniz de ama asla pişmanlık yaşamayın bakın.
Sanki karşı taraflar sizi buna zorlayabilir. Sizi tahrik edip bir şeyler artık tamam bitti mi bitiyor bitiyor falan hani denir ya, hani yüzükler çıkar, hani işte evden gidilir, yok işte herkes hikayesine göre böyle bir şey olursa, yaşanırsa asla pişman olmayın. Önümüzdeki günler güzel. 13-14 inanılmaz iki gün. O kadar güzel, o kadar güzel. İşte bu 13-14'te şeyinizi, isteklerinizi hayata geçirebilirsiniz. 15-16 hiçbir şeye karşı durmayın. Peki deyin. Peki. Peki demiyorsanız da susun. Yani 15-16 böyle sizi zora çekecek bazı konular, konuşmalar sizinle, yakınlarınızla, varsa çocuklarınızla, varsa ebeveynlerle, efendim onlarla ilgili bir şeyler olsa da hiç cevapsız kalın, cevap vermeyin. 13, 14, 15, 16 belki yoldaysanız, medyada birisiyseniz, sosyal medyada buna dahil <clears throat> aşk hikayesi var. Bir aşk. Bu gizli bir aşk sanki. Yani bunu siz de yaşayabilirsiniz. Karşı taraf da size karşı yaşıyor olabilir. Bu da mühim bir konu. Dediğim gibi kültürel konularla ilgiliyseniz şayet, bir bilim insanısınız, öğretmen, işte efendim yazar, şair, böyle bazı seminerlerde şeylerde bulunacaksınız, alkışlanacaksınız. 22-23 süper iki gün, süper. Yani ben size diyeyim ki belki de ayın en güzel günleri. Ha şimdi <clears throat> burada bu 22-23'te sanki bütün gezegenler toplanmış sizi destekliyor. Bu yüzden <clears throat> ay tutulması da <coughs> pardon, dedik ki sizin lehinize çalışacak değişiklikler yaratıyor. Önümüzdeki haftalara kadar devam ediyor etkisi sizde. Asla olumsuz bir şey yaratmıyor. <clears throat> 28-29 ise eğer size bir yeni teklif, yeni iş teklifi, yeni bir şey, çok iyi düşünerek başlayın lütfen. Çok iyi düşünerek. 22, 23, 24, 25 <coughs> gerçekten böyle gökyüzü diyor ki al, beğeniliyorsun, seviliyorsun. Her taraftan sevgi seli var gibi sanki. Bakın gökyüzü size yardımcı. Önünüze çok güzel fırsatlar sunuyor. Güzel bir ay. Bazı olumsuz şeyler var mı? Var. Dediğim gibi videonun başında. Ama lehinize dönecek. Önümüzdeki haftalarda, hatta aylarda önünüze gelecek çok güzel şanslar var. Sevgili teraziler. Şimdi siz süslenmeyi, püslenmeyi, giyinmeyi, makyaj yapmayı seven insanlarsınız. Alışveriş, bayılırsınız.
Hiç kafanızı takmayın kötü bir şey. Değerli dostlarım, güzel dostlarım. Efendim Haziran ayında buluşmadan önce tabii daha dolunay var, yeni ay var. Onları da yapacağım. Sonra size sözüm var zaten böyle <clears throat> Sacit Bey'le de programlarımız olacak. Yani Ramazan boyunca birbirimize yaren olacağız. Allah'a emanet olun efendim. Hoşça kalın.